Evet, hayırlı akşamlar. İsminizi öğrenebilir miyim?
Hayırlı akşamlar abi. Adım Fehmi.
Hayırlı akşamlar abi, adım Bilal Kerem.
Bilal ve Fehmi kardeşimiz. Ee, size birkaç soru soracağım. Ee, İslam hakkında olsun. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Eğer alınmazsanız namaz kılıyor musunuz?
Abi her cuma giderim.
Ben de her cuma gidiyorum. Ee, şeylik masa ee, neydi o? Namazları kaçırıyorum.
Peki hayatta en sevdiğiniz hobi olarak sevdiğiniz şey nedir?
Hatta abi spor yapmak. Bir yürümek.
Basketbol oynamak.
Peki e, basketbol sevmek kadar, spor yapmak kadar sizce Müslümanlar, gençler dinini sevmesi gerekiyor mu?
Tabii abi.
O zaman beş vakit namaz kılmamız gerekiyor mu sizce?
Abi kılmak isteriz de okul işte kaçırıyoruz.
Aynen abi, o şekilde.
Peki size son bir soru daha soralım. Ondan sonra sizi gönderelim inşallah. Ee, Türkiye'de sizce Müslümanların durumu ne alemde?
Allah abi. <laughs> Bilmiyorum ya. Sen sor.
Vallahi abi öğrencilerin yüzde sekseni doksanı kılmıyor bence. Aynı bizim gibiler.
Peki inşallah hepsi namazlarında kılar diyoruz. Hayırlı akşamlar kardeşlerim.